Ölümünün 75. yılında Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü kent meydanında yapılan törenle andık. Vali Mustafa Büyük, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Bilgehan Soylu, CHP Milletvekili Engin Özkoç ve Sakarya Protokolü Emniyet Müdürü, SATSO Başkanı, siyasi parti temsilcileri, STK'lardan gruplar ve gazilerin yanı sıra okul öğrencileri ve bisiklet kulübü sporcuları katıldılar. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından vali şeref defterini imzaladı. Çelenkler konuldu.
Dahi bir devlet adamı, büyük bir lider olarak yaptıklarınız sadece Türk milletinin kaderini değil, dünyadaki dengeleri de değiştirmiştir.
Daha sonra topluca resimler çektirildi ve AFA'daki programa geçildi. Sabah 04.09'da merkez üssü Serdivan ilçesi Aşağı Dereköy olan 3,5 şiddetindeki deprem Sakarya'da korkuya neden oldu. Merkez üssü Serdivan Aşağı Dereköy olan 3,5 büyüklüğündeki depremin yerin 14 kilometre derinliğinde meydana gelmesine rağmen sarsıntı özellikle Serdivan ve şehrin yeni yerleşim bölgesi olan Yenikent civarında hissedildi. Kandilli Rasathanesi depremin merkez üssünün Serdivan Aşağı Dereköy olduğunu ve yerin 14 kilometre altında 3,5 şiddetinde meydana geldiğini açıkladı. Adapazarı Belediyesi 500 yıllık tarihi olan ve bugüne kadar hiç sıcak asfalt yapılmayan Örentepe köyünde asfalt çalışmalarını başlattı. Adapazarı Belediyesi yaz aylarında yaptığı birinci etap asfalt çalışmasından sonra ikinci etap asfalt programına başladı. Toplam 7 mahallede daha asfalt çalışması yapacak olan Adapazarı Belediyesi bugüne kadar hiç sıcak asfalt görmeyen Örentepe köyünde asfalt çalışmalarını başlattı. Çalışmaları yerinde inceleyerek bitiş tarihleriyle ilgili mühendislerden bilgi alan Dişli, çalışmaların güzel havalarda mümkün olduğunca hızlandırılması talimatını verdi. Başkan Dişli şehirdeki asfalt çalışmalarından sonra sıranın köylere geldiğini belirterek köylerimize de ilk olarak Örentepe'den başladık. Hükümetimizin yaptığı çalışmalar büyük takdir topluyor. Biz de hükümetimizin desteğiyle elimizden geldiğince her yere hizmet götürmeye çalışıyoruz. İlçemizin her köşesine kalıcı hizmet vermeye devam edeceğiz. Örentepe halkına şimdiden hayırlı olsun diliyorum dedi.
AK Parti Genel Merkezi tarafından görevlendirilen Başkan Toçoğlu katıldığı programda Büyükşehir Yasası ve Tecrübe Paylaşımı konulu ders verdi. Kütahya Belediyesi Sosyal Tesisleri Ahmet Yakupoğlu Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen programa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu'nun yanı sıra AK Parti Kütahya İl Başkanı Kamil Saraçoğlu, AK Parti Kütahya İl Teşkilatı mensupları ve akademi öğrencileri katıldı. Başkan Toçoğlu konuşmasında siyaseti mecranda gitmesi için siyaset yapanlara büyük görev düşüyor. Siyasetçi, siyaseti itibarsızlaştırmaya meydan verecek hareketlerden kaçınmalıdır. AK Parti'de siyaset yapan insanların hem güvenilir hem de fedakar olmaları gerekir. Siyaset yaparken hiçbir şekilde yalan söylememek ve yanlış işlere girmemek gerekir. Ne yapılabilecekse dürüst bir şekilde ortaya koyulmalı ve bu yolda fedakar bir şekilde davranılmalıdır. Halkın güveni kesinlikle zedelenmemelidir dedi. Sakarya'da 33 gün önce 25 haftalık 600 gram ağırlığında dünyaya gelen parmak bebek yaşama tutunmaya çalışıyor. Erdem ve Betül Demir çiftinin Sakarya Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde dünyaya gelen Sümeyye isimli bebekleri yeni doğan yoğun bakımda yaşatılmaya çalışılıyor. Küvezde özel bakım uygulanan Sümeyye bebek 33 günde 200 gram alarak 800 grama ulaştı.
Şu an itibariyle 3 adet çok düşük doğum ağırlıklı bebek hala yaşamını devam ettirmekte desteğimizle. Şu an önünde bulunduğumuz bebeğimiz 6 aylık dünyaya doğdu. Doğduğunda 600 gramdı. Şu an 1 ay 3 günlük oldu. Şu anki tartısı 800 gram. Bebeğimizin genel olarak ilk günden bugüne tabii yaşamla ilgili umutları desteğimizle her gün artmakta. Bebeğimiz de tabii ki hayatını devam etsin, yaşasın istiyoruz genel anlamda.
Uyan kızım. İlk bebeğim.
Yani kaç haftalık dünyaya geldi?
25 haftalık. Bugün 33. günü.
Yani ne yapıyor? Her gün geliyor musunuz?
Her gün geliyorum hafta sonları hariç. Yani böyle kısa görüşlerimiz var. Zaten çok tutmuyor doktorlar yani.
Ayrı kalmak nasıl?
Tabii ki de sıkıntılı günler yaşadık yani bu 30 gün boyunca sıkıntılıydı yani zaten bebeğimiz çok küçük olduğu için. İnşallah iyi olacak yani bekliyoruz.
Geçen yılın 10 ayında 57.160 otomobil ihraç eden fabrika bu yılın aynı döneminde dış satışını 69.486 adede çıkardı. Otomotiv Sanayi Derneği'nin verilerine göre yılın ilk 4 ayında yurt dışına 16.442 otomobil satan Toyota Türkiye, Mayıs'ta 4.063, Haziran'da 7.853, Temmuz'da 10.746, Ağustos'ta 11.047, Eylül'de 9.500 ve Ekim'de 9.835 otomobil ihraç etti. Yeni model Corolla ile atağa geçen fabrika Temmuz'da 14.814, Ağustos'ta 11.646, Eylül'de 13.897, Ekim'de 10.692 otomobil üretti. Geçen yılın 10 ayında 57.160 otomobil ihraç eden fabrika bu yılın aynı döneminde dış satışını 69.486 adete yükseltti. Toyota Türkiye, Türkiye'de en fazla otomobil ihraç eden 4. fabrika oldu. Sakaryaspor, Spor Toto 3. Lig'in 11. haftasında Erzurum Büyükşehir Belediyespor'u ağırladı. Zorlu mücadelenin ilk yarısı 1-1 eşitlikle sona erdi. İkinci yarıda iki takım da skoru değiştirecek golü bulamayınca müsabaka 1-1 sona erdi. Sakaryaspor bu sonuçla haftayı 14 puanla kapattı.
2013 yılının son kampanyası.